Ukrayna'nın Sumy şehrinden gelen Ukraynalı öğrenciler Bodrum'da ağırlanıyor. Muğla'nın kardeş şehirlerinden Ukrayna'nın Sumy şehrinden Kiev Büyükelçiliği koordinasyonunda Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı destekleriyle gelen otuz üç öğrenci ve koruyucu aileleri birkaç gündür Muğla'da ağırlanıyor. Muğla'nın tarihi ve turistik yerlerini ziyaret eden öğrencilerin son durağı Bodrum oldu. Bodrum Ukraynalılar Derneği'nin organizasyonuyla ilk ziyareti Bodrum Belediyesi Trafo Kafe'ye yapan öğrenciler iki gün boyunca Bodrum'u gezecek. Pazar ve pazartesi günü Ortaca ve Fethiye'nin antik kentleriyle ören yerlerini ziyaret edecek öğrenciler daha sonra kentten ayrılacak. Trafo Kafe'de öğrencileri ağırlayıp çeşitli ikram hediyeler veren Bodrum Ukraynalılar Derneği'nin Başkan Yardımcısı Gaye Ateş, basın mensuplarına yaptığı açıklamada gelen çocukların birçoğunun yakınlarını Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşta kaybettiğini ifade ederek şöyle konuştu. Çocuklar on gün boyunca Muğla'yı geziyorlar. Bodrum'da iki gün bulunacaklar. Onlara biz de hediyeler vereceğiz. Üzerinde Bodrum yazısı olan güzel bir fincan hazırladık. Ukrayna'da savaş devam ediyor. Durum hiç ümit verici değil, çok kötü. Savaşta bulunan çocuğun psikolojisi nasıl olabilir ki? Korku içinde. Buraya gelen çocuklar savaştan çok etkilenmiş olarak geliyor. Bunu atlatma süreci de çok uzun. Herhangi bir patlama, şimşek çocuklara korku yaşatıyor. Ukrayna'dan gelen Mikola Ivanov ise Muğla'yı çok beğendiğini ifade ederek "Ben tarihle çok ilgileniyorum. Türkiye'de bizim ülkemiz gibi tarihi çok büyük bir ülke. Bu benim ilgimi çekiyor. Muğla'nın tarihi yerlerini gezdik. Çok güzel yerlerdi. Bizim ülkemizde hiç güzel bir yer yok. Her gün bombalama, patlama var. Her gün insanlar ölüyor" dedi.